Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra bir alışveriş yaptım ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. İstanbul Kitapçısı'ndan yaptım ben bu alışverişi. Diğer sitelerle karşılaştırdığımda fiyatları oldukça uygundu ve ben de oradan aldım. Şimdi büyük bir heyecanla sizlerle birlikte açmak istiyorum. Evet, biraz gürültülü açmış olabilirim. Kusura bakmayın. İçerisinden neler çıkacak? Kitaplar zarar görmesin diye gördüğünüz gibi pat patlarla geldi. Evet, dilerseniz ben bunları çıkartayım ve masaya geçeyim. Masadan size anlatmaya devam edeyim hangi kitaplar olduğunu. Şöyle biraz bakalım. Evet, çok güzel. Evet, kitaplarımı aldım. Şimdi size tek tek onları tanıtmak istiyorum. İlk olarak İstanbul Kitapçısı'nın yolladığı hediye dergiyi göstermek istiyorum. İstanbul Dergisi. Şu şekilde 3 ayda bir çıkan bir dergiymiş. Bunu bu şekilde gösterdikten sonra kitaplarımıza geçelim. Bu arada biraz rahatsız olduğum için sesim biraz boğuk gelirse kusuruma bakmayın. Malum havalar kötü. Biraz boğazım ağrıyor. İlk olarak tanıtmak istediğim kitap Jose Saramago'nun Körlüğü. 1998 yılında biliyorsunuz Nobel Edebiyat Ödülünü almış bir yazar Saramago. Saramago'nun daha önceden kitaplarından okudum ama Körlük uzun zamandır aklımda olan ancak almadığım bir kitaptı. Bu siparişimde onu da aldım ve okuyacağım bu sene içerisinde. Size de değerlendirmesini okuduğum zaman yapmak istiyorum. Bu arada körlük burada bir metafor olarak kullanılmış kitapta. Onu da söylemiş olayım. Geldik bir diğer Nobel Edebiyat Ödüllü yazar Thomas Mann'a. Thomas Mann'ı hiç okumadım daha önceden. Okumak istediğim bir yazar ve Büyülü Dağ ile Venedik'te Ölüm adlı kitabını aldım. Kitabın konusu arkadan biraz size okuyayım. Thomas Mann'ın yazarlık yaşamında Venedik'te Ölüm'ün özel bir yeri vardır. 1929'da Nobel Edebiyat Ödülü'ne değer görülen Mann, Birinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde yayınlanan Venedik'te Ölüm adlı uzun öyküsünde sanatçının trajik çıkmazını işler. Evet, burada bir yazar üstünden aslında sanatı ve sanatçıyı eleştirdiği söylenen kitabı Venedik'te Ölüm. Aynı zamanda mitolojik göndermeler olduğu da söyleniyor, biliniyor. Bu yüzden size bir kitap daha tavsiye edeceğim. Bu seferki alışverişimde olan bir kitap değil. Bende daha önceden var olan bir kitap.
Yunan mitolojisine göndermeler taşıyan bir kitap. Bazı kitaplarda bunlara rastlıyoruz. O yüzden de ben size Klasik Yunan Mitolojisi adlı Şefik Can'ın bu kitabını öneririm. Çok detaylı bir şekilde bütün Yunan tanrıları hakkında bilgiler içeriyor. Oldukça külliyatlı bir eser. Gerçekten tavsiye edeceğim bir kitap. Özellikle bu tarz kitapları okurken ön okumalar, araştırmalar da yaparsak çok daha iyi oluyor. Ben de tekrardan bakacağım kitaba başlamadan önce birkaç şeye, Tanrı'nın özelliğini. Öyle okuyacağım Venedik'te Ölüm'ü. Diğer kitabı ise Büyülü Dağ adlı iki ciltlik bu eseri. Bu arada Venedik'te Ölüm'ün çevirmeni Behçet Necatigil, özellikle o yüzden onu da belirtmek istiyorum. Bir diğer Büyülü Dağ eserinin ise çevirmeni İris Kantemir. Yine Büyülü Dağ konusuna da biraz bakarsak hastalık ve aşk üzerine olduğu söylenen bu kitapta aslında burjuvazi eleştirisi de söz konusu imiş. Okuduğumda görüp daha ayrıntılı sizlerle tartışmak isterim, konuşmak isterim. Hemen arka yazısından size birazcık okuyayım. Hamburglu genç gemi mühendisi Hans Castorp 3 haftalığına kuzenini ziyarete gittiği bir İsviçre sanatoryumunda kendisinin de tedaviye ihtiyacı olduğunu öğrenerek 7 yıl kalır. Bir süre içinde doktorlar ve hastalar dünyasını, Batı felsefesinin iki kutbunu, platonik bir aşk serüveninin sarhoşluğu içinde yaşayarak tanır. Sanatoryumda kaldığı süre içinde hastalık ve ölüm gibi deneyimlerin ötesinde hayatın mucizesini kavrayan Castorp, yalın ruhu bir değişim geçirir. Evet, Thomas Mann'ın bu romanında roman sanatının tüm inceliklerini gösterdiği söylenir. Tabii biz çeviriden okuduğumuz için, orijinal dili olan Almancadan okuyamayacağımız için her ne kadar o Thomas Mann'ın dilini tam olarak anlayamasak da çeviri yine iyi olduğu söylenen çevirilerden biri. Bu da böyleydi. Bu arada Thomas Mann, Orhan Pamuk'un da en çok sevdiği yazarlardan ve etkilendiği yazarlardan. Buddenbrooklar adlı kitabından esinlenerek Cevdet Bey ve Oğulları adlı kitabında yazdığını belirtmek isterim, hatırlatmak isterim. Evet, bir diğer aldığım kitap yakın zamanda kaybettiğimiz değerli Doğan Hoca. Doğan Hoca'nın, Doğan Cüceloğlu'nun Var Mısın adlı bu son kitabı. Ben Doğan Cüceloğlu'nu ilk kez ortaokulda Savaşçı adlı kitabıyla tanımıştım. O yıllarda o zamanki aklımla, çocuk aklımla dahi çok sevmiştim. Bana çok şey katmıştı. Hayata olan bakışımda gerçekten farklılıklar yaratmıştı. Ve o yüzden ben Var Mısın da bu siparişimde almak istedim.
okumak istiyorum. Okuduktan sonra da değerlendireceğiz inşallah birlikte. Evet, bir sonraki yazar benim için çok geç tanıştığım bir kadın yazar ve gerçekten o da Sevim Burak. Ben Yanık Sarayları'nı okumuştum ve Yanık Sarayları okuduktan sonra çok etkilendim. Çünkü çok farklı bir biçem deniyor. Ondan sonrasında hayatını araştırdığımda da çok ilginç bilgilere rastladım. Kendisi bir terzi. Bu arada Yahudi kökenli bir aileden geliyor. Annesi Yahudi. Dolayısıyla bunun da hayatında yansımaları söz konusu. Terzi demiştim az önce. Terzi ve bu yüzden de eserlerini yazarken kağıtlara yazıp perdelere iğneleyerek oluşturuyormuş. Onları bir kolaj mantığıyla bir araya getirip farklı biçimde bir eser oluşturuyormuş Sevim Burak. Ben onun Everest My Lord, İşte Baş, İşte Gövde, İşte Kanatlar adlı oyununu aldım. Diğer eserleri çünkü Afrika Dansı o elimde vardı. Fort Mac 1 ya da işte Türkçesiyle Fort Mac 1 de diyebiliriz. Bu da romanı. Ve yine Sevim Burak dünyasını daha iyi anlayabilmek, onunla ilgili yapılan incelemeleri görmek açısından Ötekilere Yazmak adlı bu kitabı aldım. Yapı Kredi Yayınlarından çıkan bu kitap bir inceleme kitabı. Hazırlayan ise Özge Şahin. Bunu da okuyacağım Sevim Burak'la birlikte diğer kitaplarını okurken. Bir diğer inceleme kitabı da yine kurgu dışı İkinci Bir Yaşam, Sevim Burak'ın Edebiyat Dünyası. O da yine inceleme, hazırlayan ise Mustafa Demirtaş. Kitaptaki bazı ortak yazarlar var. Yani ortak kişiler var. Ancak inceleme yazıları farklı. Aynı yazılar yok içlerinde. O yüzden ikisini de almak istedim. İkisini de okuyup özellikle Sevim Burak adına tek bir video çekmeyi planlıyorum. Gerçekten değerli ve önemli bir yazar olduğunu düşünüyorum. Gelelim bir sonraki kitaba. Bu kitap çok uzun zamandır istediğim, daha önceden kitap evlerinde karıştırdığım bir kitaptı. Ancak alamamıştım. Bu siparişimde onu da aldım. Bu biraz böyle hani bir roman gibi tabii ki değil. 50 sanat fikri, değişik zamanlarda değişik bölümlerini okuyabileceğiniz bir kitap. Hem bir ön bilgi olması açısından hem genel kültür olması açısından bence değerli bir kitap. İçindekilere baktığınızda şöyle görünüyor mu? Evet, şu şekilde görebiliriz. Biraz kitabı size göstereyim. Tarih öncesi sanat bunu anlatıyor. Daha sonra Eski Mısır sanatı. Dönemleri bu şekilde tanıtıp daha sonra sanat akımlarına da değiniyor. Klasik Yunan sanatı. Bir her kütüphanede, her kitaplıkta bulunmalı ve ara ara olsun karıştırıp faydalanmak için elimizin altında olması gerektiğini düşünüyorum ben. Geldik bir diğer klasik eser Flaubert'ten Madame Bovary. Ben bunu lise yıllarında okumuştum. Niye tekrar aldım derseniz Tahsin Yücel çevirisi olduğu için tekrardan aldım. Ben farklı bir çeviriden okumuştum ama Tahsin Yücel çevirisinin iyi olduğu söyleniyor. Tekrardan okuyacağım bu yıl içerisinde umarım. Size tekrar değerlendirme videosu çekeceğim eğer okuyabilirsem kısa zamanda. Bir diğer tanıtmak istediğim kitap Stefan Zweig'ın Üç Büyük Usta adlı bu kitabı. İçerisinde Balzac, Dickens ve Dostoyevski'nin hayatında kesitler var. Onların biyografileri var. Bu anlamda da önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü yazarların eserlerini anlayıp yorumlamak açısından hayatlarından da bilgi sahibi olmak oldukça olumlu etki yaratıyor okumalarımızda. <clears throat> Aynı zamanda da bize de bir ışık tutuyor. Ben öyle düşünüyorum. O yüzden bunu da en yakın zamanda okumayı düşünüyorum. Bir diğeri yine Zweig'ın Korku adlı Yordam Kitap'tan çıkan bu kitabı. Yordam Kitap'tan aldım çünkü Behçet Necatigil çevirisi. Behçet Necatigil biliyorsunuz büyük bir şairimiz, önemli bir şairimiz. Yine size Behçet Hoca adlı Hilmi Yavuz'un kitabını da öneririm. Ne? Bu da böyleydi. Bir diğeri, daha doğrusu diğerleri diyeyim. Çünkü ortaokulda okuduğum kitaplar, ancak ben o zaman kısaltılmış çocuk kitapları serisinden okumuştum. Ve sonra da bir kez daha okuma şansım olmamıştı. O yüzden bu siparişimde Jack London'ın Vahşetin Çağrısı ve daha sonra Beyaz Dişi olmak üzere okuyacağım. Bu kitaplarını aldım. Okuduktan sonra yine size detaylı değerlendirme yapacağım. Hayvanları bir metafor olarak kullanıp aslında insanı eleştiren, insanın daha doğrusu değişimini ve dönüşümünü anlatan önemli iki eser olduğunu düşünüyorum. Geldik bir sonraki kitabımıza. O da bir bestseller <laughs> aslında. Biraz ön yargılıydım bu kitaba karşı. Uzun zamandır da gördüğüm, karıştırdığım bir kitap. Ama bu seferki siparişimde aldım. Bu kitabı özellikle bir podcast'i dinledikten sonra almaya karar verdim. O da Deniz Yüce Başarır'ın Ben Okurum adlı podcast'i. Orada Kirpinin Zarafetini bir psikolog arkadaşıyla değerlendirmişti Deniz Yüce Başarır. Gerçekten beni çok etkiledi ve ondan sonra kesinlikle ben bu kitabı alıp okuyacağım dedim. Bir bestseller olması beni yanıltmasın diye düşündüm. Ve bu kitabı da aldım. Daha sonra birlikte yine değerlendiririz umarım okuduktan sonra.
Geldik bir sonraki kitaba. O da bir feminist eser diyebileceğimiz Kadın Haklarının Gerekçelendirilmesi, Mary Wollstonecraft'ın. Mary Shelley'nin yani Frankenstein'ın yazarının annesi kendisi ve kadın hakları üzerine yazılmış en eski kitaplardan bir tanesi olduğu için bunu da okumak istiyorum. Aslında geç kaldığımı da düşünüyorum bu kitabı okumak için. Umarım kısa zamanda okur ve sizlerle de paylaşırım. Gelelim bir diğerine. Yine kurgu dışı bir kitap. Gilles Deleuze ve Felix Guattari'nin Kafka Minör Bir Edebiyat İçin adlı bu kitabı. Bu kitap biraz felsefik bir kitap. Yani zaten bu kişiler felsefeci, 20. yüzyılın felsefecilerinden, önemli felsefecilerinden. Deleuze'ün meşhur sözünde söylemiş olayım. Felsefe kavram yaratmaktır diyor ve gerçekten kendine özgü kavramları var. Kavramları biliyorsak eğer veya araştırabilirsek bu kitabı yine tavsiye edeceğimi düşünüyorum. Daha okumadım ama öyle olduğunu düşünüyorum. Bu arada minör edebiyat ne, onu da çok kısaca sizlere söylemiş olayım. Minör edebiyat ezilenlerin, dışlananların, dışta kalanların edebiyatıdır. Özellikle Sevim Burak'ın edebiyatı içinde minör bir edebiyat diyebiliriz rahatlıkla. Evet, bugünlük tanıtacağım kitaplar bu kadardı. Ve bir kitap daha eksik aslında içlerinden, bugün gelmedi henüz. Temin edilememişti, öyle bir sorun oldu. Temin edilenler önden yollandı. Tek bir kitap kaldı. O da en kısa zamanda gelir diye umuyorum. Şöyle tekrar aldığım kitapları size topluca göstereyim. Bir diğer taraftakiler de şöyle tekrar size göstereyim. Şu şekilde idi. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kitapla kalın, hoşça kalın.